Abbas neredesin? Burada mısın? Ha buradasın Abbas, sonunda buldum seni.
Ne oldu kardeşim, bir şey mi söyleyecektin?
Evet kardeşim, bir şey söyleyeceğim. Sen bugün benimle birlikte gelmek ister misin?
Nereye gelmek isterim?
Cennete. Arkadaşlar bir toplantı var ve sizce arkadaşım Abbas'ı götüreyim mi oraya? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi bakalım Darkcurse ailesi. Ayrıca tekrardan melek olmanın yani dönmemiş şerefine. Hadi bakalım Darkcurse ailesi. Bu videosundan rekor beğeni patlaması bekliyorum. on bin like bekliyorum. Ne olursunuz Darkcurse ailesi. Yapmıyorsunuz, beni üzüyorsunuz. Bir meleği üzmek arkadaşlar çok günah.
Nasıl yani? Beni götürebilir misin?
Tabii ki de götürebilirim kardeşim. Ama orada kalamazsın bir kere, tamam mı? Ve gördüklerini hiçbir kimseye söylemezsin. Bana yani bu konuda söz veriyor musun?
Veriyorum kardeşim ya. Neden gidiyoruz oraya?
Çünkü Abbas bugün meleklerin toplanma günü kardeşim. Ve sen de benimle birlikte gelebiliyorsun. Yani ne bileyim, insan bir arkadaş getirebiliyoruz, anlıyor musun beni?
Anlıyorum kardeşim, merak etme. Oğlum orası nasıl bir yer?
Kardeşim nasıl bir yer? Hmm, yani görünce birazcık şaşıracaksın ama kardeşim. Yani belki de hayal kırıklığına uğrayabilirsin. O konu hakkında bir yorum yapmayacağım kardeşim. Her neyse. Ama yani ben senin yani şaşıracağından çok eminim yani. Çünkü ne bileyim, orası gerçekten çok güzel bir yer.
Öyle diyorsan öyledir kardeşim, ben bir şey demiyorum yani.
Abbas ilk başta seni uyarmam lazım.
Ne konuda geleceksin?
Kardeşim yolda ne bileyim yani kusabilirsin. Ondan sonra düşebilirsin.
Ne, ne gerçekten mi?
Hayır Abbas, şaka yapıyorum ya. Bir melek seni yeniden düşürebilir mi? Kanatlarımla birlikte seni uçuracağım şimdi. Hazır mısın?
Hazırım kardeşim. Üçten geriye say.
Tamamdır kardeşim. üç, iki, bir ve cennete gitmek için hazırlan Abbas. Orada aslında bir kişi daha gelecek yine sürpriz. Onu da geleceksin.
N n nasıl?
Göreceksin Abbas ya işte. Neyse. Hadi bakalım Abbas, uçuyoruz.
Aa!
Hadi bakalım Darkcurse ailesi. Şöyle arkadaşı buradan almamıza gerek var mı? Bir şey yok diye düşünüyorum. Aynen öyle. Yürüyoruz Abbas.
Gidelim kardeşim. Oğlum çok korkuyorum.
Korkma Abbas, korkma. Hadi bakalım biraz daha yükseğe doğru çıkıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Geldik işte Darkcurse ailesi. Abbas etrafı görebilir misin? Ya Abbas ya, uyuya mı kaldın gene kardeşim? Olamaz Darkcurse ailesi. Her neyse Abbas arkadaşı ilk başta nereye götürsem? Heh, tamamdır. Şuraya inebilirim aslında. Şöyle yavaş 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 yavaş. Burada arkadaşlar zarar görebilirim. Çünkü burası dünya gibi bir yer değil yani. Aynen öyle. Her neyse şöyle inelim bakalım. Abbas!
Neredeyiz oğlum biz ya? Dünyada mıyız?
Hayır Abbas kardeşim, dünya değiliz. Şu anda seninle birlikte cennetteyiz kardeşim. Sakın ama sakın bak, etrafta gördüğün şeyleri hiçbir zaman yani başka birine söylemeyeceksin.
Tamam kardeşim, burası neresi?
Kardeşim burası melek cenneti. Yani insanların bulunduğu yer değil. Sadece melekler var burada.
Ciddi misin sen?
Evet kardeşim ciddiyim. Etraf nasıl gözüküyor, güzel mi?
Kardeşim etraf nasıl gözüküyor? Oğlum şeker kamışları falan var burada.
Evet kardeşim.
Ve kardeşim doğaya hiçbir zaman dokunulmamış. Yani doğa her zaman yani ne bileyim yani hiç el dokunmamış.
Tabii ki de dokunmaz Abbas kardeşim. Her neyse, görmüş olduğun gibi burası cennet kardeşim. Ve burayı yani ne bileyim yani e, meleklerin bulunacağı bir ortama göre yani ne bileyim öyle bir tasarlamış gibi gözüküyor değil mi?
Evet kardeşim gerçekten öyle. Ben uçabiliyor muyum burada?
Hayır Abbas, üzgünüm kardeşim. Uçamıyorsun.
Of ya.
<laughs> Her neyse Abbas, gel benimle birlikte.
Gelirim kardeşim.
Hadi bakalım Abbas, yakalayacak mısın beni?
Yakalayacağım oğlum ya. Çok hızlı koşuyorsun, uçuyorsun pardon.
<laughs> Yakalayacaksın Abbas ya, yakalayacaksın, aynen öyle. Arkadaşlar görmüş olduğunuz vallahi billahi buralarda uçmayı çok seviyorum yani ya. Burada dümdüz yolda uçurum Darkcurse Ice görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Melek olmanın çok güzel yanlarından bir tanesi. Her neyse, köprü ne taraftaydı ya? Köprüye doğru gitmemiz lazım.
Neden gidiyoruz?
Çünkü toplantı var, salak mısın Abbas? Abbas gel, işte köprü burası.
Sen şimdi yürüyerek mi çıkacaksın yoksa uçarak mı?
Kardeşim bu kanatları bana neden vermişler? Sen kardeşim yürüyerek çıkacaksın, ben uçarak çıkacağım.
Ya of ya.
<laughs> Neyse Abbas kardeşim, hadi gelirsin sen benim önce.
Geldim kardeşim, Allah Allah geldim de işte. Bir, bir, bir saniye, sen sen benim gördüğümü görüyor musun oğlum?
Yok yok artık. Yok, böyle bir şey olması imkansız.
Ne, neyi göremiyorum Abbas? <gasps> Kendine tanrı diyen adam.
Merhaba Engincan, nasılsın? Seninle birlikte uzun süredir görüşmüyorduk. Bak bakalım gerçek miymişim?
Bir, bir, bir saniye. Sen, sen kendine tanrı diyordun ve gerçekten öyle çıktın.
Aynen öyle. <laughs> Her neyse, burada seninle ve diğer meleklerle birlikte toplantı yapıyoruz.
Merhaba, nasılsın? Bir, bir, bir saniye, sen benim ikizimsin. Aynen öyle. Senin ikizin olmaktan hoşlanmıyorum. Ama ne bileyim yani.
Tamam, kavga etmeyi bırakın yani şu anda.
Tamam bıraktık zaten, Allah Allah. Onunla birlikte kavga etmiyorum. O benimle birlikte kavga edemez. Ne diyorsun sen be Allah Allah? Sen benimle birlikte kavga edecek misin? Sen bir şeytanın tekisin, tamam mı? Sen benim yani ne bileyim ee, bir iblisin ruh, hali, ruh bulmuş halisin yani. Her neyse benim sayemde hayattasın. Benim sayemde var oldun. Bunu kafana soksan iyi olur.
Çocuklar bilirsiniz, kavga etmenizi gerçekten hiç sevmem. O yüzden şu anda kavga etmenin sırası değil. İnsanlar, insanlara karşı melek olduğunuzu göstermeyeceksiniz. Bunu size karşı yüz bin kere temin edin değil mi?
E, tamam demirlemiş olabilirsiniz ama yani ben ben yani arkadaşım sonuçta o benim.
Ondan bahsetmiyorum. Diğer insanlara karşı. Bir aranızdan birisi çünkü gitmiş onlara kanatlarını göstermiş. Melek olduğunu söylemiş yani. Bunu yani kafanıza soksanız iyi olur çocuklar. Sadece toplantı amacımız bu kadardı.
Yani bu- bunun için gelmiştik buraya değil mi?
Aynen öyle. Bunun için gelmiştik.
Sen gösterdin kesinlikle var ya. Hayır o göstermedi. Hayır o gösterdi.
Ben göstermedim diyorum bir kere, tamam mı? Böyle bir şey yapmak yani ne bileyim. Böyle bir şey ben yapmam. Sen yapmış olabilirsin. Çünkü bana atmaya çalışıyorsun suçu.
Bakın kavga etmenizi istemiyorum. Her neyse toplantı bu kadardı. Azrail sana da gelecek olursak sen benden habersiz gidip onun kanatlarını niye kestin? Ben, ben özür dilerim böyle bir şey.
Sus lan. Sen zaten ben seninle birlikte ne yapacağımı biliyorum he. Merak etme.
Her neyse bir daha böyle bir şey yapmayacak. Merak etmeyin Engincan. Baş melek hala sensin. Hadi bakalım. Toplantı burada sona ermiştir. Arkadaşını da al buradan bir an önce dünyaya geri dön. Ve görevini yani yapmaya devam et.
Tanrı Tanrı merak etme, yapacağım bunu. Yani emin olabilirsin.
Görüşürüz Engincan, kendine iyi bak.
Görüşürüz. Sen de kendine iyi bak yani. <laughs> Melek kız. Olmaz Darkus ya. Hadi Abbas gidiyoruz buradan.
Gidiyor muyuz kardeşim? Biraz daha kalabilirdik.
Hayır Abbas, kalacağımızı düşünmüyorum kardeşim. Yani toplantının amacını duydun değil mi sen de?
Duydum kardeşim. Bana bir daha söylemeyecek misin yani bunları? Hafızandan silecek misin yoksa?
Hayır Abbas, öyle bir şey yapmayacağım kardeşim. Neyse gel bakalım seninle birlikte birazcık uçalım.
Nereye uçuyoruz?
Kardeşim nereye doğru uçalım? Dünyaya geri dönme vakti artık yani. Aslında bir tur daha atabiliriz diyecektim seninle birlikte. Çok durduk kardeşim ya. Hem yani ne bileyim birazcık da görevlerimiz var biliyorsun değil mi?
Evet kardeşim öyle diyorsun.
Hadi bakalım Abbas. Şöyle güneşe doğru uçuyoruz bakalım arkadaşlar. Biraz daha kaldı. Hadi hadi yavaş yavaş ve geri gel Abbas. Tamamdır. İlk baş şu totemleri bırakmamız lazım, tamam mı?
Tamam kardeşim bırak bakalım. Beni de ondan sonra eve bırak, tamam mı? Uykum geldi gerçekten.
Uykum geldi Abbas. Manyak mısın sen ya? Her neyse. Şunları şöyle bırakalım bakalım Darko sayesi. Ve tamamdır arkadaşlar. Totemler şu anda yardım ihtiyacım yani duymuyor yani. Bir, bir saniye ah, sağ, sağ duyayım. Ah arkadaşlar bir yerlerde kötülük oluştuğunu falan hissediyorum yani ya. Abbas senin evinin önünde olabilir mi?
Neden olsun oğlum böyle bir şey? Benim düşmanım yok ki.
Doğru mu söylüyorsun Abbas?
Evet kardeşim.
Bakalım şöyle seninle birlikte gitme vakti.
Oğlum şöyle alıp durma vallahi beni. İyisin içi gidiyor.
Tamam Abbas ya, tamam bir daha almam kardeşim. Uçuyoruz seninle birlikte aşağıya doğru. Yavaş yavaş ineceğim şimdi. Kanatlarımı falan kullanmayacağım. Hatta kullanayım direkt ya şöyle. Hop. Bir, bir, bir saniye. Sen sen ne yapıyorsun burada?
Senin, senin bir şeylere karıştığını biliyordum. Ve sen, sen bir meleksinle birlikte geliyorsun. Yoksa arkadaşını vururum, tamam mı?
Kardeşim vuracak beni.
Üçten geri sayıyorum. Üç, iki, Bir ve ate...
Yazık garibim arkadaşlar ya. Zaman durduranım bilmiyor yani. Şuna bakın Darkcurse sayesi. Şu silahı ben bir alabilir miyim aslında? Hemen tamamdır. Abbas'a karşı hiçbir şey yapamaz yani. Abbas arkadaşlar ne yapmam lazım? Aslında arkadaşlar Abbas'ı buradan içeri götürsem iyi olacak. Gel bakalım Abbas. Yavaşlatmak arkadaşlar gerçekten çok iyi bir şey Darkcurse sayesi. Bunun sayesinde arkadaşlar arkadaşım ölecek diyen daha demin ya bildiniz. Ne bileyim bu adam bizi uzun süredir takip ediyormuş. Ve arkadaşlar melek olduğumu öğrendi. Şimdi başka bir trikler kullanma vakti. Ve arkadaşlar trik dediğim şey de özel bir yani yetenek. Merak etmeyin. Ne yapacağımı iyi biliyorum. üç, iki, bir.
Silahım, ne yaptın sen buna karşı?
Ne mi yaptım? Silahını aldım senden. Görmüyor musun lan bak?
Ne yaptığını zannediyorsun sen? Ver o silahı. Arkadaşın nereye gitti? Yoksa arkadaşın mı melekti?
Arkadaşın da mı melekti? Neyden bahsediyorsun sen? Yani melek falan değildi yani. Şöyle oh, beyefendi siz her şeyi gerçekten çok yanlış anlıyorsunuz. Ben bir melek değilim yani. Ben normal bir insanım.
Hayır, sen bir meleksin. Melek olduğunu gördüm.
Bakın beyefendi, gözlerimin içine bakın. Siz her şeyi yanlış anladınız. Ben normal bir insanım. Siz halüsinasyon falan gördünüz.
E, evet, sanırım halüsinasyon görmüş olabilirim. Uzun süredir çalışıyorum.
Evet evet halüsinasyon görmüşsünüz. Bakın silahınızı da alın buradan. Lütfen bir an önce gidin, tamam mı? Sizi ben daha görmedim yani. Şikayet etmeyeceğim, merak etmeyin.
T- tamam be- beyefendi, özür dilerim.
Önemli değil beyefendi, sıkıntı değil, merak etmeyin. Her neyse. Olamaz Darkcurse ailesi ya. Tamamdır arkadaşlar, eski videolarıma tekrardan geri döndüm. <laughs> Abbas kardeşim son anda atlattım vallahi billahi ya. Ölüyordun.
Evet kardeşim, biliyordum vallahi billahi. Sonra da anlattım. Oğlum ne oldu lan? Ne yaptın dışarıda?
Kardeşim ne mi yaptım? Ona karşı yani içindeki hisleri ortaya çıkardım. Ne bileyim, onu birazcık kandırmış olabilirim. Yani ne bileyim ama e, bu yani kanatlarımın olduğunu, meleklerin yani gerçek olduğunu saklamaktan dolayı, biliyorsun değil mi?
Evet kardeşim, pembe yalan denilebilir buna yani kısacası.
<laughs> Evet Abbas, gerçekten öyle dedim. Çünkü e, seni korumaya kalkıştım. Eğer öyle bir şey yapmasaydım seni öldürecekti. Ve ben bu sefer günaha girecektim. Seni koruyamayacaktım. Çünkü Abbas ben seni koruyucu meleğim, biliyorsun değil mi?
Biliyorum kardeşim, bilmez miyim, merak etme. Her neyse, şimdi ne yapıyoruz, plan ne?
Şimdi ne yapıyoruz Abbas? Şimdi aslında ne edebiliriz biliyor musun? Havuza gidebiliriz kardeşim.
Gerçekten mi?
Evet kardeşim gerçekten de. Çünkü uzun süredir yani evdeyim. Ne bileyim bu işlerle falan uğraşıyorum yani ya. Her neyse.
Engincan, sesimi duyuyor musun?
Ee, evet melek kız, duyuyorum.
Ben de gelebilir miyim sizinle birlikte havuza?
Hayır gelemezsin bir kere. Biz arkadaşımla birlikte giriyoruz.
Tamam Engincan, buralardayım. Beni çağırmak istersen. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz ya. Olamaz arkadaşlar. Bu gerçekten çok berbat bir şey yani ya. Benimle birlikte iletişime geçebiliyor. Ben ben onunla birlikte konuşmak istemiyorum ama o benimle birlikte konuşabiliyor.
İletişime geçiyor seninle birlikte kardeşim. Bana da birazcık bir bilgi söylemek ister misin? Ben benimle konuşabilirsin bu konuyu istersen. Ne dersin benimle birlikte konuşmaya?
Ee, Abbas aslında seninle birlikte bu konuyu konuşmak istemiyorum. Sen aslında o kişiyi tanıyorsun. Melek kız konuşmaya çalışıyor benimle birlikte.
Nasıl yani, sana gerçekten aşık olabilir mi?
Evet kardeşim gerçekten değil. Gerçekten de öyle yani. <laughs> Bana e, birazcık aşık kardeşim yani ya. Melek olduğumuzdan dolayı olabilir. Çünkü meleklerin bir çekiciliği oluyor biliyorsun değil mi?
Evet kardeşim, bilmem bir yere gerçekten de. Bütün kızlar etrafında vallahi billahi bakıyorum da.
<laughs> Teşekkür ederim Abbas yani de. Her neyse ben ben yani birine birlikte sevgili olmayı falan düşünmüyorum yani. O o süre uzun süredir geçti.
Kardeşim sen niye hak ediyorsun biliyor musun?
Aa ne yapıyorsun? Ya Abbas beni havuza mı atmaya çalıştın sen kardeşim? Ha? Şöyle havuzdan çıkalım bakalım bir an önce. Az kalsın dalıyordum vallahi billahi.
Nasıl oğlum ya? Havuza girmedin.
Melek kanatlarım sayesinde kardeşim bir daha böyle bir şey yapmaya kalkışma, tamam mı? Anlıyor musun? Yoksa sonu gerçekten çok kötü olur.
Gel lan buraya, işini bitireceğim.
Hayır bitiremeyeceksin çünkü ben uçuyorum ve istediğimi yapabilirim. Hadi gelsene, yakala beni, yakala beni, yakala.
Bir yakalarsam var ya melek falan demeyeceğim, işini bitireceğim senin.
Yakalayamazsın Abbas, Tamam mı? Burada bir şey var. Sen önceki